Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim Nazlı. Her şey için. Bütün yaşadıklarından sonra. Hatta şu an bu durumdayken bile bu kadar sabırlı, güçlü olduğun için.
İyiyim ben. Mutlaka geçecek bu da. Aynı şeyleri düşünüp düşünüp canını sıkmayın.
Ne yapayım, elimde değil ki. Yaşadığım bir sürü şey benim yüzümden. Annemle ilgili meseleye seni dahil etmeseydim hiçbir şey bu kadar kötü olmazdı.
Belki de o zaman olması gerektiği gibi olmazdı.
Nasıl?
Belki de yaşanması gerekiyordu. <sighs> Evet zor. Yani Zeynep'i kaybettiğimi zannettiğim an düşünüyorum da. Dünya başıma yıkılmıştı. Ama hayat bir şekilde devam ediyor. Bir şeyler oluyor. Bir şekilde yaşıyoruz işte.
İşte bahsettiğim bu. Bu halin. Sen. Yani inanılmazsın Nazlı.
Abartmayın. Beni çok konuşturmayın bence. Canım yanıyor.
Tamam tamam sen konuşma. Ama dinle. Annemle ilgili meseleyi Murat'tan saklamasaydın, Murat da sana o kadar sert çıkmazdı o gün. Sen de rahatsızlığını gizlemezdin. Sebep olduğum her şey için özür dilerim.
Bu konuyu kapatalım artık. Ne olur.
Tamam. Sen yorma kendini. Sadece şunu bil. Bundan sonra üzülmene izin vermeyeceğim. Yani sen nasıl hep benim yanımda olduysan ben de hep senin yanında olacağım.
Teşekkür ederim. Artık düşünmeyin bunları. Zeynep gerçekleri öğrenmedi ya. Önemli olan bu. Yani Murat Bey'in de annenizle ilgili konuları bilmemesi, Murat Bey'den saklamaması şu an için daha iyi. Artık kapatalım konuyu lütfen.
Tamam.
Nasıl oldun? Daha iyi misin?
Daha iyiyim. Ağrı kesiciler etki ediyor.
Ee, Zeynep biraz huysuzlanmaya başlamış. Yani eğer konuşabilecek gibiysen...
Tabii, tabii ki de ben çok özledim Zeynep'i.
Ben çıkayım, siz konuşun.
Ne yapıyorsun?
Şey, biraz kendime çeki düzen vereyim dedim. Ee, benim bir çantam olacaktı. Bana bir çanta getirmişlerdi. Zeynep şimdi çok akıllı biliyorsunuz. Anlamasın.
Ee, dolapta mı?
Ah, baban arıyor. Hah.
Ben konuşabilir miyim?
Tabii ki.
Anne, anneciğim.
Bir tanem, canımın içi.
Çok özledim seni. Niye evimize gelmedin?
Ben de seni çok özledim bir tanem. Geleceğim ama bugün gelemeyeceğim. Yarın geleceğim, tamam mı?
Neredesin? Dedemin yanında mısın?
Evet bir tanem. Deden hasta ya, ben bu gece onun yanında kalacağım.
Babam nerede? Aa, anne, sen de neden serum takılı? Hasta mı oldun?
Hayır bir tanem, hasta değilim ben.
Yalan söylüyorsun. Hasta olmuşsun işte benim gibi. Sana da serum vermişler.
Hayır Zeynep'ciğim, annen gayet iyi. Zeynep.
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 Kızım, bir tanem. Annen durumu çok iyi. Lütfen kendini üzme. Sakin ol.
Yalan söylüyorsunuz.
Bir tanem. Bak şimdi. Ağlama tamam mı? Sakin olmaya çalış.
İyi misin? Hı? Şimdi beni dinle bir tanem. Evet, ben hastanedeyim. Ama bak kötü bir şey yok, tamam mı? Benim bir ağrım oldu ama küçücük bir ağrı. Sonra da babam beni hastaneye getirdi.
Neren ağrıyor?
Karnım ağrıdı ama küçücük bir ağrı. En güzeli de ne biliyor musun?
Ne?
İyileştim. Eve gelince kızıma yine masal okuyacağım. Beraber oyun oynayacağız. Ben ona kurabiye yapacağım.
Yaşasın.
Yarın gelince göreceksin bir tanem. Turp gibiyim ben.
Ama yarın gel. Bir de babam senin yanında olsun.
Ben bu gece buradayım zaten bir tanem. Annenin yanındayım.
Ama hep yanında ol. Hani ben hastanedeyken elimi tutuyordun ya. Annem de elimi tutuyordu. Aynı onun gibi elimi tut.
Tamam kızım. Sakın korkma sen, tamam mı? Ben buradayım. Şimdi annem biraz dinlensin artık, olur mu?
Tamam, uyu, güzel güzel dinlen anneciğim.
Tamam bilmişim benim. Rüyamda seni göreceğim.
Ben de size.
Seni çok seviyorum bir tanem.
Ben de sizi çok seviyorum anneciğim.
Bu gece hastanın refakatçisi kim olacak? Siz misiniz?
Yo, ben değilim. Ee, ama bir arkadaşımız kalacaktı, gelir birazdan, olur mu?